Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda deneme sınavlarından bahsedeceğiz. Ne zaman deneme sınavını çözmeye başlamalıyım? Seri denemelere ne zaman geçmeliyim? Denemeyi neden çözmeliyim? Falan filan. Ya da sınava kadar kaç deneme çözmeliyim? Kaç günde bir çözmeliyim? Şeklinde şeylerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Önemli bir videodur. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi sınava ortalama 50 gün varmış gibi düşünebilirsiniz. Bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama arkadaşlar benim tavsiyem şudur. Son 2 aya girdiğinizde artık denemelere ağırlık vermelisiniz. Eğer konu eksiğiniz varsa arkadaşlar, bakın konu eksiğiniz varsa, hocam ben zaten konuların yarısını ancak bitirmişim, konu eksiğim var. O zaman arkadaşlar yapılacak bir şey yok. Siz konularınızı ilerleteceksiniz. Yani ne yazık ki enerjinizin çoğunu konulara vermek zorundasınız. Çünkü konuların bitirilmesi, öğrenilmesi daha önemlidir. Bir konuyu öğrenmediğiniz zaman ne yazık ki o konuyla ilgili gelen soruyu da yapamıyorsunuz. Dolayısıyla konular daha önemli. O zaman siz ne yapmalısınız? Arkadaşlar konularınızı ilerletirken bir yandan deneme sınavı da çözmelisiniz. Artık son 2 aylık sürece girdik. Ve son 2 ayda arkadaşlar özellikle netlerin artması fazla denemelerin çözümüne bağlıdır. Sadece deneme çözmekle de olmuyor ne yazık ki. Deneme çözüp deneme analizi yapıyoruz ve şu ana kadar işlediğimiz konulardan, gördüğümüz konulardan net kaçırıyorsak, doğru yapamıyorsak ya da o soruları yapamıyorsak o deneme analizine göre kendimize teşhis koyuyoruz ve geçmişe dönüp tekrarlar yapıyoruz, soru çözüyoruz ve bu şekilde konularımızı daha çok pekiştiriyoruz. Dolayısıyla eğer konu eksiğiniz varsa sınav gününe kadar bile olsa artık yapılacak bir şey yok. Siz konularınızı çalışacaksınız arkadaşlar. Burada yapabileceğimiz bir şey yok. Konu çalışmaya devam edeceksiniz ama bir yandan da denemeler çözeceksiniz. Problemlere kadar gelmişseniz artık gönül rahatlığıyla denemeleri çözebilirsiniz. Bir yandan atıyorum 3 günde bir deneme çözün ama konularınızı da ilerletin. O çözdüğünüz denemede de netinize takılmayın. Deneme analizi yapacaksınız ve deneme analizine göre de çalışmalarınızı sürdüreceksiniz arkadaşlar. Tamam mı? Konularınızı diyelim bitirdiniz. Son 2 hafta kaldı. O günde, yani o son 2 haftalık süreçte de her gün deneme çözeceksiniz. Artık ne kadar, ne zaman bitireceksiniz bilmiyorum. Belki günde 2 deneme de çözeceksiniz arkadaşlar. Bunun yanında çıkmış sınavları da özellikle DGS ALES sınavlarını da deneme niyetine çözebilirsiniz. Hocam ben konularımı bitirdim ya da konularımı neredeyse artık bitirdim diyorsanız arkadaşlar sizin artık ortalama yani eğer konularınızı gerçekten bitirmişseniz artık oturun arkadaşlar, son 1,5 aya kadar 2 günde bir deneme çözün. Her gün çözseniz de olur. Ancak her gün deneme çözmek bize net kazandırmıyor. Yani bizi yükseltmiyor arkadaşlar. Deneme netlerimizi yükseltmiyor ne yazık ki. Çözeceğimiz denemenin analizine göre çalışırsak, bir sonraki denemeye kadar o çalışmalarımız doğrultusunda deneme sınavına girersek, değil mi arkadaşlar? O zaman netlerimiz yavaş yavaş yükselecektir. Dolayısıyla eğer konularınız bitmişse artık çok fazla deneme çözmeye gayret gösterin. Ama Her gün deneme çözmeseniz de olur. Son 1,5 aya girdiğinizde her gün deneme çözün arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Ancak şimdilik bütün denemelerinizi de çarçur etmeyin. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar çok fazla piyasada deneme yok. DGS ile alakalı. ALES'e çalışıyorsan ALES'te öyle. O yüzden bütün denemelerinizi hemen çarçur edip son işte 2 haftada hocam deneme bulamıyorum demeyin arkadaşlar. Bakın denemenizi çözün. Ben olsam şöyle yapardım. Tamam sevgili arkadaşlar. Eğer derecelik falan öğrenci değilsem, yani böyle maksadım full çekmek, ilk 100'e girmek falan değilse şöyle yapardım. Şimdilik 2 günde bir deneme çözerdim ya da 3 günde bir. Ama o çözdüğüm denemenin de analizini yapardım ve bu analizler doğrultusunda nerelerde sıkıntım var oralara mükemmel bir şekilde çalışırdım. Son 1,5 aya girdiğimde de her gün bir deneme çözerdim. O denemenin analizini yapardım. O gün yine o da analize göre çalışırdım arkadaşlar. Ayrıca günlük rutinleriniz de olsun zaten. Biz bunu sene başından beri söylüyoruz. İşte her gün 10 tane sayısal mantık çözmek, her gün 20 tane de olsa problemlerle ilgili soru çözmek falan filan, bu şekilde günlük rutinleriniz de olacak. Hocam ben işte ilk 1000'e girmek istiyorum falan diyorsanız arkadaşlar, konularınız bitmişse artık yavaş yavaş her gün bir deneme çözebilirsiniz. Ama eğer eksiğiniz varsa, geometri eksiğiniz varsa, sayısal mantık soru çözümü eksiğiniz varsa, tekrar ediyorum sevgili arkadaşlar, derece bile istiyorsanız her gün deneme çözmenizi önermem. Her gün deneme çözmek yerine tabii ki de bir soru bankası daha bitirebilirsiniz. Çıkmış sınav sorularını çözebilirsiniz. Günlük rutinlerinizi yapabilirsiniz. Ancak işte hocam ben artık gerçekten yani konuları bitirdim, tekrarları bitirdim, deneme çözmek istiyorum diyorsanız tabii ki de her gün deneme çözebilirsiniz. Genel anlamda bütün öğrencilere şunu öneriyorum aslında. Son 1,5 ayda her gün deneme çözün. Evet, bu bir gerçek. Hatta son bir ay kala bile, son 20 gün kala bile, sınava son 20 gün kala tam sınav saatinde denemenizi çözün. Optik kağıt kullanın. Şimdiden başlayın arkadaşlar. Şimdiden optik kağıt kullanın. Ne bileyim yani kurşun kalem kullanın. Kalem, açacak, kalem tıraş, bunları kullanın arkadaşlar. Silgi. Bunlar önemlidir. Optik kağıda işaretleyin. Zaman tutarak çözün. Bunlar çok önemli. Çünkü siz gerçek bir sınava gireceksiniz ve gireceğiniz bu gerçek sınavdan önce provalar yapmanız gerekiyor. Nerede provalar yapıyoruz? Tabii ki de deneme sınavları üzerinde provalar yapıyoruz. O yüzden bu deneme sınavlarını her bir tanesini büyük bir ciddiyetle çözeceğiz. Deneme esnasında kalkıp da işte çay, mola bilmem ne falan yapmayacağız. Deneme sınavının süremizi tutacağız. Deneme sınavımızı bitireceğiz. Optik kağıdımıza işaretleyeceğiz arkadaşlar. Bitireceğiz. Sonra deneme analizimize geçeceğiz. Deneme netlerimizi kafaya takmayacağız. Çünkü hiçbir deneme neti bizim gerçek sınavda alacağımız, yani yapacağımız neticeyi değiştirmeyecek arkadaşlar ya da belirleyemeyecek. Bu çok önemli. Çünkü bazı öğrenciler böyle, hatta çoğu öğrenci, hocam deneme netlerinde böyle bir dalgalanma var. Bazen 25 yapıyorum, bazen 40 yapıyorum falan filan. İşte bazen 30, bazen tekrar 40'a, 45'e yükseliyor şeklinde konuşmalar geliyor bana. Arkadaşlar bunları kesinlikle kafaya takmıyoruz. Kesinlikle En iyi yaptığınız deneme sizin gerçek sınavdaki denemeniz olacak. Yani gerçek sınavınız olacak. Bana güvenebilirsiniz. Çünkü gerçek sınavı artık gerçekten çok büyük bir hazırlıkla giriyoruz. Bir sürü deneme çözerek, soru bankası çözerek, çıkmış sınav sorularını çözerek büyük bir hazırlıkla girdiğimiz için ve gerçek sınavı da büyük bir disiplinle çözdüğümüz için en iyi netlerimizi gerçek sınavda göreceğiz. Bunu da ekstradan söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Şöyle burayı toparlayayım. Ondan sonra videoda birbirimize vedalaşalım arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, konu eksiniz varsa artık siz son güne kadar konu çalışmak zorundasınız. Ne zaman bitene kadar konularınızı devam etmek zorundasınız. Ancak sadece konu çalışmakla olmuyor. Problemlere kadar gelmişseniz bir yandan artık deneme sınavı da çözmelisiniz. Deneme çözüm alışkanlığınız olsun, sınav tecrübeniz olsun sevgili arkadaşlar. Konularınızı bitirmemişseniz bile deneme çözün. Her gün çözmeyin ama konularınız bitmemişse. Tamam sevgili arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Atıyorum 3 günde bir deneme çözün. Deneme neticesine bakmayın. Sadece deneme analizini yapın. Bakın ona göre eksikliklerinizi belirleyin. Çalışmalarınızın yanında bu eksikliklerinize de çalışın. Eğer konularınız bitmişse şimdilik her gün bir deneme çözebilirsiniz. Ancak çözmeseniz de olur. Hocam ben son 1,5 ay kalana kadar bir soru bankası daha bitireyim. Bunu, yani her gün deneme çözmek yerine 2 günde bir ya da 3 günde bir deneme çözeyim. Daha fazla soru çözeyim, daha fazla bir şey göreyim, daha fazla geometri çalışayım, daha fazla soru çözüm eksiğimi gidereyim. Son 1,5 ayda da her gün deneme sınavına gireyim. Ya da 2 gün, her gün 2 deneme de çözebileyim diyebilirsiniz arkadaşlar. Artık topu size atıyorum. Her gün deneme çözseniz de olur ama siz her gün deneme sınavı çözüp netlerinizin beklemesini beklerseniz arkadaşlar ne yazık ki bu olmuyor. Her gün deneme sınavı çözüyorsanız bile sizin her yaptığınız denemenin analizini yapıp bu analizler doğrultusunda çalışmanız gerekiyor ki bir sonraki denemelerde netleriniz artsın. Tamam sevgili arkadaşlar. Son 1,5 ay kesinlikle artık her gün deneme sınavı çözmenizi öneriyorum sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Konu eksiğiniz o varsa son 1,5 ayda da her gün deneme çözmeyebilirsiniz. 2 günde bir, 3 günde bir çözeceksiniz. Ama son konu eksiği gerçekten çok ciddi anlamda konu eksiği yaşayanlar son 2 haftaya girdiğimizde diyorum ki artık gerekirse 2 deneme çözün günde. Eyvallah. Buraya kadar arkadaşlar her şey tamamdır. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Şimdilik bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız tabii ki de videoyu beğenmeniz lazım. Yorumlarda da kendi kafanızdaki soruları yazarsanız bu yorumlara bakarak sizlere videoları yapmaya devam edeceğim. Seviyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.